Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün tekrardan Sapanca Kırkpınar'dayım. Bir anda spontane gelişen bir olayla beraber çekim yapmaya başladım. Sizlere bugün çok özel bir otomobil tanıtacağım. Şu an karşımda duruyor. Çok fazla sizleri de burada bekletmeyeceğim. Direkt incelemeye geçeceğim. Test sürüşü olmayacak ama sadece incelemesini çekeceğiz. Böyle bir otomobilin kanalda olmasını ben de gerçekten istiyorum. Umarım sizler de beğeneceksiniz. O zaman daha fazla uzatmayayım. Aracın incelemesine başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya geçiyoruz. Karşınızda Porsche Taycan. Arkadaşlar bu araç şu anda Kırkpınar'da ve e, şans eseri gördüm. Direkt sahibiyle konuştum. Sağ olsun o da izin verdi ve şu anda sizlere incelemesini çekiyorum. E, çok güzel bir otomobil, çok fazla beğenilen bir otomobil. Daha öncelerde zaten e, yollarda vesaire görüyorduk ama ben Kırkpınar'da çok fazla görüyorum bu aracı. E, özellikle hani buradaki insanlar Porsche Taycan'ı çok tercih ediyorlar. İstanbul'da görenleriniz de çok oluyordur. Aracın şöyle etrafında bir dolaşalım. Ben sizlere detaylarından bahsedeceğim. Ee, öyle direkt spontane geliştiği için böyle çok nadir özelliklerine belki değinemeyebiliriz ama genel olarak sizlere bahsetmek istiyorum araçtan. Şöyle güzel görüntüler almak istiyorum. Şöyle ön taraftaki tasarımıyla başlayalım isterseniz. Yani farlarımız falan görünümü zaten hani Porsche diyecek lafımız yok. Ee, burada bir şey diyemeyiz Porsche. Şu dört gündüz ledlerini şu şekilde ön tarafa yaklaşalım. Ee, şöyle gündüz ledlerimiz dört tane ayrı şekilde bakın burada geliyor. Bu zaten Porsche'un klasik e, kendi imzası diyebiliriz bu gündüz aydınlatmaları. Ayrıca şöyle mercekli kısa farlarımız, hemen altında şöyle bir uzunlarımız var. Çok güzel. Yan taraflarda bakın şurada hava kanallarımızı görebiliyorsunuz. Bu araçta donanım olarak çok yüksek seviyelerde, e, çarpışma önleyici olsun, şerit takip sistemi olsun zaten bu araçta mevcut. Anahtarını göstereyim. Şu şekilde bir anahtarı var aracın. Çok şık, böyle yat, yassı bir anahtar. Hoşuma gitti. Hemen şöyle yan tarafa gelelim, bir jantlarına bakalım. Araç biraz pis kullanımda olduğu için ama e, bu bizim için önemli değil. Biz aracı görmek istiyoruz, aracı tanımak istiyoruz. Michelin'le gelmiş e, lastiklerimiz iki yüz kırk beş kırk beş R yirmilerle gelmiş. Kocaman jantlarımız var ve jant şekli çok hoş. Bakın şu e, tasarım bana Maybach'ı anlat, e, Maybach'ı e, anımsattı. Maybach'larda da şu şekilde e, büyük geniş bir disk şeklinde duruyor ya. Bunlarda da o şekilde gelmiş. Porsche amblemimiz bakın siyah. Güzel ya. Şurada hemen şarj yerimiz var.
Arka taraflara gelelim. Arka taraftaki ebatlar farklı olacaktır. Bakalım arkadaki ebat nasılmış? Hemen bakıyoruz. iki yüz seksen beş kırk R yirmi olarak gelmiş. iki yüz seksen beş gayet büyük bir jant. Gayet büyük lastikler. Şu genişliğe bakar mısınız? Zaten hemen şu taraftan baktığımızda tabana bastığı yer inanılmaz geniş. Arka tasarıma geldiğimizde araç elektrikli olduğu için herhangi bir şekilde egzoz vesaire yok. Tabii ki geri görüş kamerası e, vesaire bu araçta mevcut. Ayrıca e, araçta elektrikli bagaj vesaire var ama şu anda kullanımda olduğu için ve içinde eşyalar olduğu için e, orayı göstermiyorum, açmıyorum. E, biz isterseniz içeri geçelim. Ben içerideki detayları çok merak ediyorum. Evet, ya şu içerisinin güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz. Evet. Şöyle bir oturalım. Wow. Yani bu araç gerçekten kendinizi güzel hissedeceğiniz bir otomobil. Arkadaşlar yan kapılardaki şu tasarım detaylarından bir bahsedelim. Şurada bronz renkli bir parça kullanılmış. Bu benim çok hoşuma gitti. Şurada tamamen deri. Kapının hiçbir yerinde bir sert plastik yok. Tamamen deri arkadaşlar. Ee, şurada hafızalı koltuklarımız var. Burada hemen aynalarımızın ayarlarını yapabiliyoruz. Bose ses sistemi var bu araçta. O da çok güzel. Hemen bakın burada Taycan S eşiğimiz geliyor. Ee, tabii ki koltuklarımız tamamen burada elektrikli. Hemen şöyle göğüs kısmına gelelim. Bakın buralarda tamamen deri kullanılmış. Arabanın her yeri ekran ya. Şurada bir saatimiz var. Saat de çok şık. Şöyle bir direksiyon tasarımına bir gelelim. Şu direksiyona bakar mısınız? Direksiyonda drive modlarımız var. Bunları ayarlayabiliyoruz. Normal mod, sport mod, sport plus mod, individual ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Şu anda normal modda bırakalım otomobili. Direksiyon tasarımı güzel. E, tabii ki şu an bu aracı bir e, bayan kullandığı için e, daha farklı bir pozisyonda duruyor direksiyon. Burada sürüş modlarımızı vesaire ayarlayabiliyoruz. Ortam ve bilgi ayarlarımız var. Navigasyon ayarlarımızı, rota bilgisi vesaire hepsini buraya alabiliyoruz. Ve şurada G göstergemiz var. Burada haritamız var. Burada dediğim gibi diğer modlarımızı ayarlayabildiğimiz bir tuş takımı bizi karşılıyor. Ben sevdim, güzel, hoş. <clears throat> Burada da bakın piyano bilek detaylar ve klima menfezlerinde de e, bronz detaylar gelmiş. Bunları da sevdim. Hemen yan tarafa geçelim. Kocaman bir ekran var burada. İki farklı ekran var hatta. Şöyle bir kapıyı kapatalım. Evet, şu ses sistemini bir dinleyelim.
Bose ses sistemi gerçekten çok güzel. Şu anda iki yüz bir kilometrede range'imiz varmış, menzilimiz var. Burada klima ayarlarını yapabiliyoruz. Koltuk ısıtmalarımız vesaire her şey bu araçta mevcut. Buradan da isterseniz e, aracın arka bagaj ve ön kaputunu, ön, ön bagaj yani kaput dediğime bakmayın, ön bagajı da buradan açabiliyorsunuz. Burada geri vites, ön vites vesaire hepsini şurada ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya almışlar çünkü burada herhangi bir şekilde bakın vites yok. Parka buradan alıyoruz. Yan tarafta şu koltukların bir detayını göstereyim. Ya arabanın kahverengi iç detayı çok hoşuma gitti. Şurada bakın çok farklı bir baş ayarı var. Bu şekilde baş mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ısıtmalı koltuklarımız, ayrıca soğutmalı bunlar. Çok güzel. Bakar mısınız? Şu yanal destekler çok hoşuma gitti. Ayrıca baldır desteklerimiz de tabii ki bu araçta var. Şurada torpidomuz var. Eşya gözlerini çok fazla karıştırmak istemiyorum. Kullanımda olan bir araç olduğu için. Arka tarafı da şu şekilde göstereyim. Arkaya ben çok sığabileceğimi düşünmüyorum ama kapıyı açıp bir arka tarafla göstereceğim. Ayrıca bu aracın güzel ambiyanslarından bir tanesi de hemen şöyle göstereyim. Üst taraf tamamen cam. Ve bu <laughs> şöyle söyleyeyim size, özel bir cam. Güneş falan ne kadar çok vurursa vursun gerçekten çok iyi bir şekilde kesiyor ve herhangi bir şekilde sizi içeride yakmıyor arkadaşlar. Evet, ben şöyle kısaca bir otomobili sizlere göstermek istedim. Tanıtım olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Taycan da kanalımızda olsun istedim. E, test sürüşüne keşke çıkabilseydik ama tabii burada insanlar e, keyfini bozmak istemiyorum. E, güzel bir inceleme videosu olmuştur umarım sizler için de. Evet arkadaşlar, aracın dışına geldiğimiz zaman da şuradaki sensörleri de göstermek istiyorum. Hemen bakın şurada bir sensörümüz var. O çarpışma önleyici sensörümüz. Ortadaki de kameramız, ön taraftaki kameramız. Güzel bir araba. Umarım bir gün bizim de böyle bir otomobile sahip olabiliriz. Yalnız iç taraftan camı göstermiştim ya. Bakar mısınız? Dış tarafta hiç belli olmuyor. Yani biraz dibine girdiğinizde şu taraflarda belli oluyor. Gayet güzel. Arka tarafı da şöyle sizlere gelmişken göstereyim. Arka taraftaki detaylar bu şekilde. Bakalım. Şurada da bir tane kol dayamamız var. O da tamamen deri. Güzel. Şöyle ön, ön kokpitte sizlere göstermek istiyorum. Çok şık. Vallahi harika ya. Çok güzel duruyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, Taycan videosu ileride eğer müsait bir araç bulursam test sürüşünde sizlerle gerçekleştiririz. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.